Bakara. El-Bakara Suresi. Bu sure, 281. ayet müstesna, medenidir. Bu ayet Mekki olup, Veda haccında Mina'da nazil olmuştur. Surenin ayet sayısı 286'dır. 1. Elif, Lam, Mim. Bu ayette iki mesele vardır. Huruf-ı mukattaa. Hecelenen lafızlar, isimdirler. Bunların at olduğu kelimelerse, basit harflerdir çünkü, mesela bu mananın muayyen bir zamanına delalet etmeksizin, kendi başına müstakil bir manaya, muvafakat yoluyla, delalet eden bir lafızdır. Bu manada, kelimesindeki ilk harftir. Böylece, hecelenen lafızların birer isim oldukları ortaya çıkar. Bir de, bu isimlerde imale, tefhim, tarif, tenkir, cem, tasgir, vasi, isnad ve izafet gibi hususlarda tasarrufta bulunulur. Böylece bunlar, ister istemez, isim olmuşlardır. Eğer, Ebu Musa et-Tirmizi'nin Abdullah b. Mesud'dan rivayet ettiğine göre, Hazreti Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'ın kitabından bir harf okursa, ona bir hasene, iyilik vardır. Hasenelere 10 misli karşılık verilir. Ben demiyorum ki, elif, lam, mim, bir harftir. Fakat elif bir harf, lam, mim de bir harftir. Bu hadisle delil getirmek, sizin söylediğiniz şeyle çelişir, denilirse biz deriz ki, o harfin ismi olduğu için, Hazreti Peygamber mecazi olarak ona harf ismini verdi. İki mahiyetten birinin ismini diğerine vermek, meşhur mecazdır. Bu meselenin birçok füruğu vardır. Birincisi, alimler, böyle isimlendirme hususunda birçok ince manalar gözetmişlerdir. Şöyle ki, bu müsemmalar, isimlendirilen varlıklar, birer harf olan isimleri gibi, birer lafız olup, isimlerin harflerinin sayıları da 3'e kadar çıkınca, onlara isimde müsemmaya delalet için birçok yol açıldı da, böylece lafızların her isminin başını müsemma kabul ettiler. Elif müstesna, çünkü onlar elifin müsemmasının yerine hemzeyi geçirdiler. Çünkü elif, her zaman sakindir. İkincisi, bu lafızları amiller izlemediği sürece, bunların ayareb bakımından hükümleri, sayı isimleri gibi, sonlarının sakin olmasıdır. Buna göre ve dediğin gibi dersin. Bunların başına bir amıl gelirse, ayareb alırlar. Mesela ve gibi, sadece manasını vermeyi kastettiğin her isim de böyledir. Çünkü lafzın cevheri, mananın cevheri için konulmuştur. Lafzın harekeleri ise, mananın durumlarına delalet eder. Manama cevheri ifade edif mfc istendiğinde, lafzın bütün harekelerden tecrit edilmesi gerekir.
Üçüncüsü, bu isimler murebtirler. İrabı gerektiren bir şey olmadığı için, kendisine ayarı gelmeyen yerlerde, diğer isimlerin sakin olması gibi, sonları sakin kılınmıştır. Bunların sükûnlarının mebnilikten değil de vaftan dolayı olduğuna delil şudur: şayet bu isimler mebni kılınmış olsalardı, bunların kelimeleri tarzında mütalaa edilmeleri gerekir. İki sakin bir arada bulunmuş olarak ve şeklinde telaffuz edilmezdi. Elif, lam, mimin manaları. Sol parantez nokta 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 sağ parantez ve gibi, bazı surelerin başlarına gelen huruf-ı mukattalar hakkında ulemanın iki görüşü vardır. Birinci görüş, bu harfler, Cenab-ı Hakk'ın kendisine ayırmış olduğu örtülü bir sır ve kapalı bir ilimdir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, radıyallahu anh, Allah'ın her kitapta bir sırrı vardır. Onun Kur'an'daki sırrı ise, bazı surelerin başlarına gelen huruf-i mukattalardır, demiştir. Hazreti Ali, radıyallahu anh, de, her kitabın bir özü vardır. Bu kitabın özü ise, hece harfleridir, demiştir. Ariflerden bazısı da, ilim bir deniz mesabesindedir. Ondan bir vadi, vadiden bir nehir, nehirden bir kanal, kanaldan da bir su borusu akıtılmıştır. Eğer kanallara bu vadinin suyu akıtılacak olsa, kanalları sel basar da, onu bozar. Eğer deniz bu vadiye akacak olsa, bu da onu altüst eder. Bu da Cenab-ı Hakk'ın, gökten bir yağmur indirdi de, vadiler kendi miktarınca aktılar, Rad 17, sözünden murat edilendir. Buna göre, ilmin denizleri Allah'ın katındadır. Bu denizlerden peygamberlere vadiler verilmiş, peygamberler bu vadilerden, alimlere nehirler, alimler insanlara güçleri yetecek kadar küçük kanallar akıtmışlar halkta, kendi aile fertlerine güçleri yetecek kadar borular akıtmışlardır. Haberde rivayet edilen de, buna delalet etmektedir. Haberde şöyle denilmektedir: Ulemanın bir sırrı, halifelerin bir sırrı, peygamberlerin bir sırrı, meleklerin bir sırrı ve bütün bunlardan sonra da, Allah'ın bir sırrı vardır. Şayet cahiller alimlerin sırrına vakıi olsalar, onları yok ederler, alimler de halifelerin sırrına vakıf olsalardı, onlara muhalefet ederlerdi, halifeler peygamberlerin sırrına muttali olsalardı, onlara karşı gelirlerdi, peygamberler meleklerin sırrına muttali olsalardı, onları töhmet altında tutarlardı, şayet melekler Allah'ın sırrına muttali olsalardı, şaşkınlık içinde kalır ve yok olup giderlerdi. Bunun sebebi ise, yarasanın gözlen güneşin ışığına tahammül edemediği gibi, zayıf akılların da güçlü sırtları taşıyamamasıdır.
Peygamberlerin akılları fazla olduğu için, nübüvvet sırlarını taşıyabilmişlerdir. Ulemanın da akılları fazla olduğu için, ortalama insanların taşımaya güçlen yetmeyen sırları taşıyabilmelerdir. Batıni bilgiye muttali olan hukema, akılları çok olduğu için, zahir ulemasının aciz olduğu şeyleri taşımaya güç yetirmişlerdir. Bu harfler hakkında Sabi'ye sorulduğunda, o, bunlar Allah'ın sırrıdır, araştırmayınız, demiştir. Ebu Zübyan, İbn Abbas'tan, ulema bunları anlamaktan acizdir dediğini rivayet etmiştir. Hüseyin B. Fadel ise, bunların müteşabihattan olduğunu söylemiştir. Bu harfler konusunda kelamcıların görüşleri. Kelamcılar huruf-ı mukattanın müteşabihten olduğu görüşünü kabul etmemiş ve Allah'ın kitabında insanlar için anlaşılmayan şeyin bulunması caiz değildir diyerek, bu görüşlerine ayet, hadis ve akli bakımdan delil getirmişlerdir. Ayetten delilleri 14'tür. Birincisi, Kur'an'ı düşünmüyorlar mı, yoksa kalplerinde kilitler mi var? Muhammed, 24 ayetidir. Cenab-ı Hak bu ayette onlara Kur'an hakkında düşünmelerini emretmiştir. Şayet Kur'an'ın manası anlaşılmayacak olsaydı, onlara Kur'an üzerinde düşünmelerini nasıl emrederdi? İkincisi, onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Eğer Kur'an Allah'tan başkasından olsaydı, onda birçok tutarsızlıklar bulurlardı. Nisa, 82 ayetidir. İnsanlar tarafından manası anlaşılmayacak olsaydı, Kur'an'da bir tutarsızlığın olmadığını anlamak için, onlara Kur'an üzerinde düşünmeyi nasıl emrederdi? Üçüncüsü, Cenab-ı Allah'ın şu ayetidir, o Kur'an muhakkak ki, alemlerin Rabbi katından indirilmedir. Onu Ruhul Emin, uyarıcılardan olasın diye, senin kalbine apaçık bir Arapça ile indirmiştir. Şuara 192 ila 193. Şayet Kur'an anlaşılmayacak olsaydı, Hazreti Peygamber'in, onunla insanları uyarması batıl olurdu. Ve yine bu ayette geçen, apaçık bir Arapça ile, ifadesi, Kur'an'ın Arap diliyle nazil olduğuna bir delildir. Durum böyle olunca, onun anlaşılır olması gerekir. Dördüncüsü, onlardan, hüküm çıkarmasını bilenler bunu bilirdi. Nisa, 83 ayetidir. Kur'an'dan hüküm çıkarmak, ancak onun manasını iyice kavramakla mümkündür. Beşincisi, şu ayetlerdir. Her şeyi açıklamak üzere, Nahl, 89 ve kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık, En'am, 38. Altıncısı, insanlar için bir hidayet olmak üzere, Bakara 185 ve muttakilere bir hidayet olmak üzere, Bakara 2. Bilinmeyen şey, hidayet kaynağı olamaz. Yedincisi, şu ayetler, yerine ulaşmış hikmet, Kamer, 5, gönüllerde olan hastalıklara bir şifa, müminler için bir hidayet rehberi ve rahmet olmak üzere.
Yunus, 57. Bütün bu sıfatlar, anlaşılmayan bir şey hakkında olamaz. Sekizincisi, Cenab-ı Hakk'ın, muhakkak ki size Allah'tan bir nur ve her şeyi açıklayan bir kitap gelmiştir. Maide, 15, ayetidir. Dokuzuncusu, karşılarında okunup duran şu kitabı sana indirmiş olmamız, onlara kâfi değil mi? Muhakkak ki bunda, iman eden bir kavim için bir rahmet ve öğüt vardır. Ankebut, 51, ayetidir. Kur'an-ı Kerim anlaşılmamış olsaydı, nasıl kafi gelir ve insanlar için bir öğüt olurdu? Onuncusu, işte bu kitap, onunla uyarılsınlar diye, insanlara bir mesajdır. İbrahim, 52, ayetidir. Eğer Kur'an-ı Kerim anlaşılır olmasaydı, nasıl bir mesaj olur ve onunla insanlar nasıl uyanabilirlerdi? Cenab-ı Allah bu ayetin sonunda da, akıl sahiplen iyice düşünsünler diye, İbrahim, 52, buyurmuştur. Bu ancak, Kur'an anlaşılırsa, böyle olur. 11.si, muhakkak ki, size Rabbinizden bir burhan gelmiştir. Biz size, apaçık bir nur indirdik, Nisa 174, ayetidir. Kur'an, eğer anlaşılır olmasaydı, nasıl bir bürhan ve nasıl apaçık bir nur olurdu? 12.si, artık kim benim hidayetime uyarsa, o ne sapıtır ne de bedbaht olur. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, ona dar bir geçim vardır. Taha 123 ila 124 ayeti. Eğer Kur'an anlaşılır olmasa, ona uymak veya ondan yüz çevirmek nasıl mümkün olur? 13.sü, muhakkak ki bu Kur'an, en doğru olana hidayet eder. İsra 9. Kur'an anlaşılır olmasaydı, nasıl hidayet edici olurdu? 14.sü, Peygamber, kendisine Rabbinden indirilene iman etti. Bütün müminler de, Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Biz, peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırmayız. Duyduk ve itaat ettik, dediler. Bakara, 285, Allah'a itaat etmek, ancak Kur'an'ın anlaşılması ile mümkün olur. O halde Kur'an'ın anlaşılmış olması gerekir. Bu görüşte olanların hadisten delilleri şudur: Hazreti Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur: size öyle bir şey bıraktım ki, şayet onlara sımsıkı sarılırsanız kesinlikle sapıtmazsınız. Bunlar, Allah'ın kitabı Kur'an ve benim sünnetimdir. Ebu Davud, Menazih, 56, 2/185. Eğer Kur'an-ı Kerim anlaşılmasaydı ona sımsıkı sarılmak nasıl mümkün olurdu? Hazreti Ali, radıyallahu anh'den, Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, in şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Allah'ın kitabına sımsıkı sarılın. Çünkü onda sizden öncekilerin haberleri, sizden sonrakilerin haberi ve aranızdaki meselelerin hükmü vardır. O, kesin hüküm olup şaka değildir. Onu terk eden her zalimin, Allah belini kırar. Kim hidayeti ondan başka yerde ararsa, Allah o kimseyi şaşırtır. O, Allah'ın sağlam ipidir, hikmetli öğüttür. O, sırat-ı müstakimdir. Nefisler, onunla, sapmaktan korunur. Alimler ona doymaz. Çok fazla tekrarlanmasına rağmen o eskimez. Onun harikulade manaları tükenmez. Onu söyleyen doğru söylemiş olur. Onunla hükmeden adıl olur. Kim davasını onunla kuvvetlendirirse hasmına galip gelir. Ona çağıran dosdoğru bir yola iletilmiş olur. Fezalül Kur'an 14, 5/172. Darimi 2435. Bunların akli delillerine gelince, bunlar çoktur. Birincisi, şayet, Kur'an'da anlaşılmasına imkan olmayan bir şey gelmiş olsaydı, bu, araba zenci lisanı ile konuşmak gibi olurdu. Bu caiz olmayacağına göre, Kur'an'ın anlaşılamaması da caiz değildir. İkincisi, sözden maksat, bir şeyi anlatmaktır. Eğer Kur'an anlaşılmamış olsaydı, onunla hitap etmek abes ve akılsızlık olurdu. Hakim olan Cenab-ı Allah'a bu yakışmaz. Üçüncüsü, Kur'an'da tahaddi, benzerini getirme hususunda okuma vardır. Kur'an anlaşılır olmasaydı onunla meydan okuma caiz olmazdı. Kelamcıların sözlerinin tamamı işte budur. Bu harflerin manasının anlaşılmayacağını söyleyenlerin delilleri. Onların muhalifleri de ayet, hadis ve akıl bakımından deliller getirmişlerdir. Onların ayetten delilleri şudur: müteşabih ayetler de Kur'an'dandır. Halbuki bunların manası bilinmez. Çünkü Cenab-ı Hak, o müteşabihin gerçek manasını, Allah'tan başka kimse bilemez. Ali İmran, 7. Bu ayetle, Allah kelimesi sonunda vaki etmek, durmak, birçok sebepten ötürü zaruridir. Birincisi, Cenab-ı Hakk'ın, ilimde kök salanlar, Ali İmran, 7 ayeti, üzerine atfedilmiş olsaydı, onlar derler ki, ona iman ettik, ayeti, ayetinden kopmuş olurdu. Bu da caiz değildir çünkü sözü yalnız başına hiçbir şey ifade etmez. Onun hal olduğu da söylenemez. Çünkü, biz deriz ki, bu durumda sözü, kendinden önceki her sözle ilgili olur. Böylece de, Cenab-ı Hakk'ın da, biz ona inandık, onun hepsi Rabbimizin katındandır, demiş olması gerekir ki, bu iddia küfürdür.
İkincisi, köklü ilim sahipleri, müteşabih ayetlerin manasını bilmiş olsalardı, onların müteşabıha iman etmelerinin bilhassa zikredilmiş olmasının bir anlamı olmazdı. Çünkü onlar, müteşabihi delilleriyle öğrenmiş olsalardı, müteşabıha iman etmeleri, muhkem ayetlere iman etmiş olmaları gibi olurdu ki, bu durumda da müteşabıha iman etmelerinde övülmeyi gerektirecek fazla bir sebep olmazdı. Üçüncüsü, müteşabihin ayetlerin tevilini bilmek, bilinmesi gerekli olan şeylerden olsaydı, manasını anlama hususundaki arzu kınanmazdı. Fakat Cenab-ı Hak, işte kalplerinde eğrilik bulunanlar sırf fitne aramak, onu bunu saptırmak ve kendi arzularına göre, onun teviline yeltenmek için Kur'an'ın müteşabih olanının peşine düşer, Ali İmran, 7, buyurarak, müteşabihin tevilini araştırmayı zemmetmiştir. Bu görüşte olanların hadisten olan delillerine gelince, bu konunun baş kısmında görüşümüze delalet eden bir haberi nakletmiştik. Aynı şekilde, Hazreti Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir: İlimde hazineler gibi gizlenmiş sırlar vardır ki onu ancak Allah'ı bilenler bilir. Şayet Allah'ı bilenler, onları söyleyecek olsalar, gaflette olanlar, bu sözleri kabul etmezler. Bir de, surelerin başındaki hürufu mukattaların manalarının bilinemeyeceği hususu, büyük sahabilerden rivayet edilmiştir, bu sebeple bunun gerçek olması gerekir. Çünkü Hazreti Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, ashabım yıldızlar gibidir. Onlardan hangisine uyarsanız, doğru yolu bulursunuz. Beyhaki ve Deylemi bu hadisi rivayet etmişlerdir. Keşfül Hafa 1/132 buyurmuştur. Akli delilleri ise şunlardır: kendisi ile sorumlu tutulduğumuz fiillerimiz iki kısımdır. Birisi, genel manada aklımızla, hikmetim anladığımız fiillerdir. Mesela, namaz, zekat ve oruç gibi. Çünkü namaz, yaratana sırf bir tevazu ve yalvarıp yakarmadır. Zekat, fakirin ihtiyacını gidermeye çalışmaktır. Oruç ise, şehveti kırma hususunda bir say-ü gayrettir. Diğer, hikmetini anlayamadığımız fiillerdir. Mesela, hacda yapılan bazı işler gibi. Çünkü biz aklımızla, şeytan taşlamanın, Safa ile Merve tepeleri arasında say etmenin, remle yapmanın, sayırı bir yerinde koşar gibi yürümenin, izdiba yapmanın, yani ihramlı kişinin, ihramını sağ koltuğunun altından geçirip sol omuzunun üstüne atmasının hikmetinin ne olduğunu anlayamayız. Sonra muhakkik alimler, Allah'ın, kullarına hikmetini anlayabildiğimiz fiilleri emretmesi nasıl güzelse, hikmetini anlayamadığımız fiilleri de emretmesinin yerinde olduğunda ittifak etmişlerdir. Birinci çeşit fiillerde itaat tam bir inkiyadı göstermez. Çünkü emredilen fiilde, akıl faydalı bir şey olduğunu bildiği için kulun, onu bundan ötürü yapması muhtemeldir. İkinci çeşit fiillerdeki itaate gelince, bu kulun tam bir inkiyadını ve sonsuz teslimiyetini gösterir.
Çünkü kul, bu tür fiilinde, zahiren bir menfaat bulamayınca, onu yapması sadece Cenab-ı Allah'a inkiyat ve teslimiyetinden ötürü olur. Fiillerde durum böyle olunca, sözlerimiz hususunda da durumun aynı olması niçin caiz olmasın? Buna göre de, Cenab-ı Allah, bazan manasını anladığımız şeyleri söylememizi emreder. Bundan maksat da, emredilen şahsın, amirine inkiyat ve teslimiyetini ortaya koymasıdır. Bunun bir başka faydası daha vardır: İnsan bir şeyin manasını iyice anladığında, o şeyin tesiri kalbın gider. Ama o şeyi söyleyenin hakimler hakimi olan Allah olduğuna kesin kes inanarak, onun manasını anlayamazsa, o insanın kalbi devamlı o söze yönelik olur ve devamlı onu düşünür. Çünkü mükellefiyetin, teklifin özü, insanın sırrını, kalbini, Allah'ın zikri ve Kur'an'ı tefekkür ile meşgul etmektir. Allah'ın, kulunun zihninin devamlı buna yönelik ve bununla meşgul olmasında kul için büyük bir menfaatin bulunduğunu bilmesi, kulun da bu menfaati elde etmek için ona kulluk etmesi uzak görülen bir ihtimal değildir. Bu konuda iki grubun sözünün özü budur. Bu harflerin manasının bilinebileceğini söyleyenlerin görüşleri. İkinci görüş, bu, surelerin başlarındaki huruf-u mukattaların manalarının bilinebileceğini söyleyenlerin görüşüdür. Bunlar da kendi aralarında ihtilaf ederek, farklı birçok husus söylemişlerdir. Birincisi, bunlar surelerin isimleridir. Bu, ekseri kelamcıların görüşüdür. Halil ve Sibeveyh'in tercih ettiği görüş de budur. Kaffal da şöyle demiştir: Araplar bu harflerle birçok şeyi adlandırmıştır. Mesela, Harayz b. Lam Taye'nin babasına, Lam, demişlerdir. Nehas, yani bakırcıya, Sed, paraya, Ayn, buluta, Gayn, demişlerdir. Yine onlar, Kaf Dağı, demişler ve balığa, Nün, ismini vermişlerdir. İkincisi, bu harfler, Cenab-ı Hakk'ın isimlendir. Hazreti Ali, radıyallahu anh'nin, şöyle dediği rivayet edilir. Üçüncüsü, bu harfler, grup grup Cenab-ı Allah'ın isimlerini gösterirler. Said b. Cübeyr, hepsi Cenab-ı Allah'ın, Rahman, ismidir. Ne var ki, diğer huruf-u mukattaada bu terkib gibi bir terkib meydana getirmeye güç yetiremiyoruz, demiştir.